Matrix bir sistemdir Neo. Bizim düşmanımız da bir sistem. İçine girdiğinde etrafına bakarsın. Gördüklerinse öğretmenler, iş adamları ve avukatlardır. Kurtarmak istediğimiz insanların kendi akıllarıdır. Ama bunu yapana kadar bu insanlar hala bu sistemin bir parçasıdır. Ve bu yüzden onlar da bizim düşmanımızdır. Bunu anlamak zorundasın. Bu insanların çoğu kurtarılmaya henüz hazır değil. Ve bazıları o kadar çaresizce ve o kadar umutsuzca sisteme bağlı ki sistemi korumak için savaşmayı göze alacaklardır. Beni dinliyor musun Neo? Yoksa kırmızı giysili kadına mı bakıyorsun?
Ben... E,
Yeniden bak. Dur dur.
burası... Burası Matrix değil mi?
Hayır. Sana bir tek şey öğretmek için tasarlanmış başka bir eğitim programı. Eğer bizden biri değilsen onlardan birisin.
Onlar kim?
Bilinçli programlar. Sistemlerine doğrudan yüklenmiş her tür programa girip çıkabilirler. Yani henüz kurtaramadığımız her kişi potansiyel bir ajandır.